Bakın şimdi İsa Aleyhisselam'la ona inanmayan birisi yolculuk yapıyor. Bir mucize görürse iman edecek. Dünyanın nasıl bir şey olduğunu İsa Aleyhisselam bu kıssasından anlıyoruz bakın. Yolculuk esnasında İsa Aleyhisselam o adamı bir eve gönderiyor. Diyor ki şu eve git diyor, sana 3 parça ekmek verecek diyor. Onu al gel. Denilen eve gidiyor, 3 parça ekmek alıyor. Yolda gelirken bir tanesini yiyor. Yolda bir tanesini yiyor, 2 tanesini getiriyor. Derim ki 2 tane verdi derim diyor. Sanki telefon açıp adama soracak hali yok. Öyle imkanlar olmadığından dolayı. Nereden bilecek diyor. Bir tanesini yiyeyim diyor. 2 tane verdi derim. Yani inanmıyor ya, Allah'ın peygamberine Cebrail Aleyhisselam haber getirir falan, o inanç olmadığından dolayı yalan söylerim diyor. Ve neticede geliyor. Diyor ki 2 tane verdi ekmek diyor. Allah Allah, 2 tane mi verdi? He diyor. Tamam o zaman diyor. Yolculuklarına devam ediyorlar. Karşısına bir tane ama çıkıyor. Ama, anadan doğma görmeyen bir kimse. İsa Aleyhisselam'ın zaten mucizesi ne? Anadan doğma körleri iyi eder. Cüzzam hastalığı, alaca hastalığı, derinin renk değiştirmesi, onları iyi eder. Ve en önemlisi ölüleri diriltir. Tabii ki bunu ve uhyel mevta bi izni. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Rabbimin izniyle bunu yaparım. Zaten öldüren, dirilten, gözü açan kimdir? Allah Celle Celaluhu. Ama İsa Aleyhisselam'ın duasıyla, o anda İsa Aleyhisselam'ın duası bereketiyle ona o mucizeleri vermiş. Çünkü bütün peygamberleri Mevla zamanın en önde gelen, o zaman mesela tıp çok ilerideydi. Tıp nasıl ilerideydi ya? Şimdiki makineler o zaman daha iyileri mi vardı? Yo, makine yoktu ama hangi ot neye yarar? Hangi efendim bitki neye faydası olur? O ilimler zirvedeydi. Zaten bütün ilaçlar o otlardan yapılıyor şu anda bile yani. Tıp ilmi o anda hangi bitki, hangi sebze neye iyi gelir çok iyi biliniyordu. Yani yapamadıkları şey işte anadan doğma körleri, şu alaca hastalıkları, ölüleri zaten diriltme gibi bir durum yok. İsa Aleyhisselam o mucizelerle. Musa Aleyhisselam zamanında da mesela sihir ilmi çok ilerideydi. Sihirbazlık, 70 bin büyücü çıktı karşısına Musa Aleyhisselam'ın. Efendim sihir ilmini iptal etti mesela. Efendimiz Aleyhisselam zamanında da çok edebiyat, şiir, yani hep yarışma yaparlar. Birinci geleni Kabe'ye asarlar. Meşhur efendim şiirleri vardı. Kur'an-ı Kerim bir geldi. O vezinler efendim hepsi hayran kaldı. Bir de okuma yazma bilmeyen birisinden bu efendim südur edince şaştı kaldılar. İsa Aleyhisselam da kendisine millet iman etsin diye yolda bir ama çıktı. Dedi ki ben seni Allah'ın izniyle gözünü sana iade etsem, gözün görse iman eder misin? Ya ne demek dedi ya. Sen benim gözümü açarsan hiç kimse bana bir şey yapamıyor. O anda İsa Aleyhisselam dualarını yapıyor. Asasıyla dokunuyor. Adamın gözü açılıyor. Adam iman ediyor. Yanındakine diyor ki Üçüncü ekmeğe ne oldu diyor. 2 tane verdiler diyor. Lan açıktan mucize görüyorsun. Doğruyu konuşsana. Yok. Devam ediyorlar. Peki o zaman diyor. Devam ediyorlar. Bir alaca hastalığı çıkıyor. Cüzzamlı bir adam çıkıyor. Diyor ki ben sana dua etsem, sen düzelsen, senin şu derin düzelse bana iman eder misin? Tabii ki ederim. Niye etmeyeyim? Bir Bismillah diyor, işte dualarını okuyor. Asasını bir dokunuyor. Yılan deri değiştirir gibi adam derisini değiştiriyor. Adam iman ediyor. Yanındaki soruyor. Üçüncü ekmeğe ne oldu diyor. 2 tane verdi diyor. Yani bu inat kadar kötü bir şey yok ya. Ondan sonra biraz yoruldular tabii. İsa Aleyhisselam Mesih deniyor İsa Aleyhisselam'a. Yani Deccal'a da Mesih deniyor. Mesih Deccal mesela. Deccal'ın da bir ismi Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın da ismi Mesih çok seyahatten geliyor. Çok geziliyor. İsa Aleyhisselam da zaten mübarek 30 küsur yaşlarında semaya kaldırıldığı için kıyamete yakın aramıza inecektir İsa Aleyhisselam. Şu anda 2000 küsur yaşında ikinci kat semada haydır. Hiç ölüm tatmamıştır İsa Aleyhisselam. Diğer mesela 4 tane peygamber vardır, diridirler ama bunların üçü ölüm tatmıştır. İsa Aleyhisselam ölüm de tatmamış şu an. Miladi takvim tabi o ileri geri oynar ama 2000 küsür yaşında diyebiliriz İsa Aleyhisselam hakkında. Diğer efendim işte İdris Aleyhisselam ölüm tatmıştır. Yani ikisi yerde, ikisi gökte. Hızır Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam bunlar gökte olan, yerde olan peygamberler. Efendim İdris Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam bunlar da gökte olan peygamberler. Ve diğer üçü ölüm tattıktan sonra tabii ki yani kabirde yatacak mıyız? Biz ibadetle meşgul olmak istiyoruz. Tekrar Mevla'dan müsaade istediler. Onlara böyle her sene hac yaparlar. Efendim birbirlerini tıraş ederler. Hızır Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam bunlar efendim karalarda, denizlerde gezerler. Ümmetin yardımına yetişirler. Onun için her geleni Hızır bil derler. Her geceyi Kadir bil derler. Bilemezsin yani. Şimdi İsa Aleyhisselam da aynı şekilde kıyamete yakın aramıza dönecektir. Efendim nerelere ineceği, efendim işte beyaz minareye ineceği, efendime söyleyeyim işte tekrar evleneceği, çoluğu çocuğu, çünkü dünyada evlenmedi İsa Aleyhisselam 30 küsur yaşında zaten. Niye Mesih'ten de ona hiç evi yok, barkı yok, ocağı yok. Hep böyle hangi dağ, hangi mağara böyle gezindiğinden dolayı Mesih deniyor ona. İsa Aleyhisselam işte yorulunca yattılar, istirahat ettiler. Şimdi o yanındaki asadan biliyor. Dokunuyor ya, gözü açılıyor, dokunuyor, adamın derisi değişiyor. O Allah yaptığını anlamıyor ki. Bu da asayı aldı kaçtı. Dedi bu asada bir keramet var. Her dokunduğumuzu iyi edersek dedi parayı götürdük dedi yani adam. Ondan sonra şehre inince bir de kral dellat bağırtmış, kızı hasta, doktorlar bir çare edemiyor. Dedi ben iyileştiririm. Ya nasıl iyileştiren, sen kimsin, doktor musun, nesin? Dedi siz hastayı bana gösterin ben iyileştiririm. Hoppala hadi bakalım, ha hasta bu. Asayı bir vurdu, kız öldü. Hadi bakalım, aldı başına bela. Tefsirde geçiyor ya. Hani hikaye anlatmıyorum.
Kız öldü. Hemen tabii ki kral efendim dellat bağırtı, bu asılacak, idam edilecek. İsa Aleyhisselam bir uyandı, baktı adam yok, asa da yok, hemen anladı. Dedi eyvah, bu asayı aldı şimdi bir milletin kafasına kafasına vuracak. Hemen indi. Dedi ki bir dakika durun dedi. İdam etmeyin onu. Ne olacak? Dedi ben dedi kızınızı hastalığına dedi inşallah şifa sebebi olurum. Ya kız öldü dediler. Tamam diriltiriz dedi ya. Ve uhyel mevta bi izni. Allah'ın izniyle diriltiriz. Nasıl olacak? Dedi diriltirsem onu bırakacak mısınız? Tamam bırakırız tabii, yeter kızım dirilsin. Orada nice insanlar iman ediyor işte yani. Hem mucize göstermiş oluyor. İnsanlar iman ediyor. İsa Aleyhisselam Müslüman oluyorlar. Dualarını yaptı. Bismillah işte efendim kızcağız gözünü açtı. Adam idamdan kurtuldu. Üçüncü ekmeğe ne oldu diyor. 2 tane verdiler diyor. Hala 2 tane diyor ya. Ulan ne vicdansız adam ya. Neyse dedi hadi bakalım yolumuza devam edelim. Seni ipten de kurtardık. Beraber giderken bak şimdi 3 küp altın buldu İsa Aleyhisselam. 3 küp altın. Dedi ki biri sana, biri bana, biri de 3. ekmeği yiyene. Vallahi ben yedim dedi. Hadi bakalım. Ya bu kadar mucizeler gördün. Doğruyu konuşmuyorsun. Şimdi altın için efendim doğru konuşuyorsun ha. Ben kendi hakkımı da istemiyorum dedi. Al dedi benimki de senin olsun. 3 küp altını verdi adama. Adam da seviniyor ya. Yani yüzsüz de yani. Diyor ki iyi ki yalan söylemişik diyor. Üçü de bize kaldı. Bak en baştan doğruyu söyleseydik diyor. Hepsi gidecekti diyor. Diyor ki bizim seninle yolumuz artık ayrıldı. İsa Aleyhisselam yoluna, o yoluna. Şimdi o plan yapıyor. Ne yapsam, ne etsem, nereye yatırım yapsam, nereye ev yapsam diye işte telaşa düşerken 3 tane eşkıya çıktı karşısına. Hadi bakalım. Bunu öldürdüler. 3 küp altın aldılar. 3 kişi birer küp bölüşecekler. Dedi ki ya bölüşmeden evvel eşkıyaya bak. Bölüşmeden evvel dedi birimiz dedi inek şehre de bir karnımızı doyurak önce dedi ya. Güzel yemekler falan al dedi. 3 küp altın gelmiş dedi. Güzel bir yiyelim içelim ondan sonra taksimat yaparız. Tamam mı? Tamam. Birini gönderiyorlar şehre yemek almaya. İkisi diyor ki yahu diyor geldiği zaman onu öldürelim. Niye bir bir bölüşelim? Bir buçuk bir buçuk bölüşelim diyor. Tamam mı? Gelince diyor ikimiz bir olalım arkadaşımızı öldürelim. Tamam diyor. Şehre inen de diyor ki ya diyor şu yemeklere zehri basayım. Yesinler ölsünler hepsi bana kalsın diyor. Herkes şeytanlık peşinde. Hadi bakalım bu yemekleri zehirlemiş getiriyor. İkisi bir oluyor. Adamı öldürüyorlar. Diyor ki şu yemekleri yiyelim ondan sonra bölüşelim. İkisi yemekleri yiyor, zehirleniyorlar.
Altınlar ortada, hepsi nalları dikmiş mevta. İsa Aleyhisselam tekrar o düzergahtan dönüşünde hubbu dünya ra'su kulli hatiye. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Hepsi adamlar birbirlerini öldürüyorlar. Neler yapıyorlar? Altınlar ortada duruyor. İşte dünya, yani Allah muhafaza, dünyaya bir dalarsan adama neler yaptırıyor ya. Arkadaşını öldürtüyor, bilmem ne yaptırıyor. Yani Allah'ım ya Rabbi bu dünya sevgisinden bizleri halas eyle ya Rabbi.